İyi günler sevgili izleyiciler. Hepinize iyilikler diliyorum. Bugün Türkiye'deki son gelişmelerden, özellikle ekonomi, Amerika ile ilişkiler ve dış politikadaki bazı gelişmelerle bağlantılı görüşlerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle tabii ekonomi. Şu anda daha önceki videolarımda da söylediğim gibi, sohbetlerimde söylediğim gibi bir iyimser hava yaymaya çalışanlar var. Haklı kesimler var. Ona bir şey diyemiyorum. Çünkü iş yapanlar, işverenler, iş alanlar, efendim işte para kazanmak durumunda olanlar elbette ekonominin iyiye gitmesi için çabalayacaklardır. Bunun için de gayret göstereceklerdir, umutlanacaklardır. İşte bu iktidar şu anda yine makyaj yaparak, bakın net söylüyorum, makyaj yaparak hiçbir kalıcı tedbir değil. Makyajlarla, bir takım göz boyamalarla, bir takım doğru olmayan hava atmalarla ortaya tekrar çıktı. İşte adam değiştiriyor, bakanı değiştirdim. Yani ben bu uğurda damadımı bile değiştiririm falan gibi havalarla ekonomide bir şey güven sağlamaya çalışıyor. Şimdi bakın, güvensiz bir ortamda olduğumuzun en güzel kanıtı nedir? 3 günde %8 dolar değer kaybetti. Türk lirası değerlendi. Ya biri çıkıp soracak, arkadaş ne oldu? Yani bir tek bu değeri kendinden menkul bir adam, hani bak damat olduğu için bakan yapılmış, Türkiye'nin başına musallat edilmiş bir adam gitti diye dolar çok fena oldum, patır kütür düştü mü? Yok, böyle bir şey yok. Zaten hepsi suniydi. Kendileri yapıyorlardı. Kendileri aldılar, kazandılar. Büyük bir paralar sattılar büyük ihtimalle. Bakın 40 milyar dolarlık para satıldı. Bunlar Türk lirasına çevrildi. Yüksek fiyatlardan, 8 liralardan, 8.30'lardan, 8.40'lardan. Ondan sonra şimdi efendim 6'lara düşecek. Kardeşim aradaki farka bak. Şimdi doları istediğimiz gibi düşürürüz. Be mübarek, madem doları canın böyle istediği gibi düşürebiliyordun şimdiki gibi. Ne diye millete milyonlarca dolarını sattırdın? Zamanında insanların kefen parası diye sakladığı 300 dolar, 500 dolara göz diktiniz. Onları götürttünüz. Neydi o şeycilere, komisyonculara sattırdınız. Ondan sonra doları 8 liraya getirdiniz. Hazinenin bütün parasını tekrar sattınız. Şimdi diyorsun ki bak değer kazandı falan. Bunların hepsi yalan dolan. Bunların hepsi burunlarından fitil fitil gelecek. Bu millet bunun hesabını mutlaka soracak. Çünkü harcanan para hepimizin parası. Eşekler gibi çalışıyoruz kardeşim. Bakın hani televizyon gibi değil, burada daha rahat söylüyorum. Evet, eşekler gibi çalışıyoruz sabahtan akşama hepimiz. O insanlar korona riskine rağmen otobüslere biniyorlar, minibüslere biniyorlar, trenlere biniyorlar, işlerine gidiyorlar. Orada sağlıksız ortamlarda çalışıyorlar, evlerine geliyorlar, çoluklarını çocuklarını korumaya çalışıyorlar. Ve sen ondan sonra bunlara 3 kuruşluk düşüş yaptım diye vay ben ekonomide büyük başarılar kazandım. Hiçbiri değil. Amerika korkusu kardeşim. Biden hepinizi, hepinizi korkudan ne yapamayacağı bilemez hale getirdi. İşte onun için diyorsun ki Amerika'ya, Biden'a bak ben senin en sevmediğin adamı görevden alıyorum. Bak ben senin işte ambargonu delen adamı görevden alıyorum. Bak ben sana bunları yapıyorlar. Başka bunun hiçbir anlamı yok.
Ve göreceksiniz tutmayacak. Ama şunu yapabilirler. Bakın hala söylüyorum. Bu sistem bu iktidarı Biden'a karşı baskın bir seçime götürebilir. Çünkü neden? Çok ihtiyaçları var. Şu anda aynı o Cüneyt Zapsu diye bir adam vardı biliyorsunuz. Şu anda da karanlık bir adamdır. Dünyanın her yerinde işi var. Şu anda da çok büyük işler çeviriyor. İktidarda pek fazla gözükmüyor. Ama Tayyip Erdoğan'ı Tayyip Erdoğan yapan adamlardan biridir. Hakikaten arkasındadır. Onu almıştır, dolaştırmıştır, herkese götürmüştür, milyonlarca dolar harcamıştır falan. O da adam ta tarihte nedir? Beyaz Saray'a gidip zaten siz bu Tayyip Erdoğan'ı kullanın kardeşim. Bak en güzel bununla çalışırsınız diyen adamlardan biri. Ne demişti Amerika'da Beyaz Saray? Süpürmeyin dedi. Aman dedi süpürmeyin daha çok işinize yarayacak. İşte süpürmeme mantığı hala devam ediyor ve şu anda bu iktidar Amerika'nın önünde yalvar yakar durumda. Aman abi beni süpürme. Ne istiyorsan yapacağım. Ya düşünebiliyor musunuz? PKK ile büyük mücadele ettiğini söyleyen, öyle filan diyen mesela eski Genelkurmay Başkanı, şimdinin Savunma Bakanı ne diyor? Açılım süreci çok önemli bir süreçti diyor. Çok önemli mesafe. Neden? Çünkü özellikle yeni gelen Biden iktidarının mantığı, yani Cumhuriyetçilerin mantığı Türkiye'nin güneydoğusunda, Irak sınırlarında, Suriye sınırlarında, bakın Türkiye'den toprak isteyerek de değil. Oralarda bir Kürt devleti kurulmasından yanalar. Ve zaten adam ne diyor? Ya biz diyor Tayyip Erdoğan'a diyor söyleyeceğiz diyor. Orada diyor bu Kürt devletini filan diyor kurmaya şey yapmazsa diyor o işimiz çok var. Şimdi bakın Genelkurmay Başkanı, eski Genelkurmay Başkanı, yeni Savunma Bakanı'nın ağzından açılım politikasını anlattırıyorlar mesela. İşte bu abi beni süpürme ne istiyorsan yapacağım ya. Kürt devletimi kuracağız abi. Ermenistan'ı bilmiyor mu? Yapacağız abi. Azerbaycan'ı yapacağız tabii. Güney Kıbrıs'ta mı? Vereceğiz abi. Ayıp ediyorsun. Ne yaptı? İki. Yine aman beni süpürme mantığıcı. S-400'lere dedi, elbette dedi zaten görüşüyoruz dedi Amerika ile dedi. Şimdi orada Türk halkına aptal muamelesi yaptıkları, geri zekalı muamelesi yaptıkları bizlere bir şey veriyor bir de. Efendim S-300'leri NATO ülkeleri, bazı NATO ülkeleri nasıl kullanıyorsa biz de S-400'ü. Aynı şey değil. S-300'ler sıradan bir hava savunma sistemi. Yani yukarıdan bir roket geliyor, buradan fırlatıyorsun. Şey. S-400 öyle değil. S-400 Türkiye'nin de hani ikide bir bu aptal aptal konuşmaları var ya böyle. Efendim biz F-35'in alıcısı değil ortağıyız. Lan seni işte 1,5 milyar dolarlık bir şeyle ortak etmişler. Onu böyle biz onun ortağı falan değil tedarikçisi. Boş ver. Her neyse de ki ortağısın. Diyor ki biz diyor 35 dediği işte o F-35 dediği yapıya yani uçak sistemine karşı yapılmış bir şey bu. Yani S-300 gibi havadan gelen herhangi bir füzeyi saptayıp da ona karşı füze atan sistem değil.
Özellikle NATO'nun çoğun geliştirdiği son sistem silahlara yönelik bir savunma sistemi. Yani bunu Türkiye'nin alması demek zaten benim Rusya'dan, İran'dan, Çin'den, Hindistan'dan, oradan buradan falan korkum. Benim tek korkum Amerika ve Rusya demektir zaten. Şimdi bunu ne diyor? Önce bana yani Türk halkına sanki taviz vermiyormuş havasıyla. Beni aptal yerine koyuyor ya. Yani diyor ki efendim S-300'ler ne yapıyorsun? Aa tabii canım Yunanistan'da zaten S-300'ler var işte filan var ya, böyle sokakta da gezen bir takım ayaklı aptallar, ukalalar var hani. Böyle efendim Rusya, abi Yunanistan'da da var efendi, onu bakmıyorsun falan diye. Oğlum ne diyeyim yani, kafan bu kadar çalışıyor, bu kadar biliyorsun, bu kadar anlıyorsun. Ben sana nasıl anlatayım şimdi Yunanistan S-300'ü var mı yok mu? Girit adasında toprağın altına gömülü mü değil mi? Bunları nasıl anlatayım? Ama anlatsam da zaten anlamıyor adam. İşte duyuyor, duyduğuyla burada konuşuyor. Şimdi o kesimi harekete getirmek için işte S-300'ü deyip S-400'ü söylüyor. Şimdi bunun tek Türkçesi var kardeşim. Abi beni süpürme. Allah aşkına beni süpürme. Ne istiyorsan yapacağım. Ve işte bak iş oraya geldi. Şimdi gelelim şeylere. Devamlı içeride ve dışarıda çark durumları var bir de. Şimdi bir gün önce sen diyorsun ki ben dünyanın en iyi 10. ekonomisi olacağım. Bravo. Ne kadar güzel. Ertesi sabah ne diyorsun? Acı reçete. Ya arkadaş, acı reçete mi yoksa dünyanın en iyi ekonomisi mi? Şimdi ne oldu bak? Şimdi ne oldu? Efendim bütün dünya sermayesine güven kazanıyoruz. Önümüzü açıyoruz. Herkese... Bir dakika arkadaş ya. Sen kendi başına kürsülere çıkıp da Fransa'ya boykot demedin mi? Hadi şimdi gel izah et bakalım. Şimdi bak çok basit bir şey var. Fransa'ya boykot. Ne oldu abi boykot? Şimdi anlat bakalım bana. Bu milletin bunu sorması lazım kardeşim. Fransa mallarına boykot ederim dedi. Bir, niye arkasında durmadın? Koskoca Cumhurbaşkanısın değil mi? Ben yönetiyorum Türkiye. Halk beni seçti. Benim... Hadi senin arkanda peki niye lafı söyledin kardeşim? Aynı dövizdeki gibi. Aptal bir takım insanlara gittim Fransız mallarını çöpe attırdın. Salak gibi gittiler. Efendim şeylerini küçük ev aletlerini falan çöpe atanlar. Tabii Renault'sunu falan sokağa atan yok. Peugeot'sunu atan yok. Onu değiştiren yok. O kadar aptal değil tabii bu millet. Ama içinde hülocu aptallar gittiler Fransız malı zannettikleri ne kadar ithal mal varsa çöpe attılar. Aynı döviz bozdurur gibi bak. Siz hiç bir 100 milyon dolar bozduran bir patron gördünüz mü? Göremezsiniz ama o zavallı insanlar, o böyle kendini dindar zanneden, iktidarı da dindar olduğu için Müslüman iktidarı destekliyorum zanneden aptallar gittiler 300 dolar 500 dolarlarını bozdurdular. Bana bir tane göstersene mesela Mehmet Cengiz denilen milletin ağasına koyan herif gidip de bir 150 bin dolar, bak milyon da demiyorum, şan olsun diye 150 bin dolar bozdurdum dedi mi? Zaten o bozdurma hikayesi palavranın önde gideniydi. Ulan şimdi adamı hasta etmeyin.
Döviz bozdurma işi döviz büfelerinde mi olur? Eğer ekonomiye katılacaksa banka üzerinden olur o. Ki yani bankaların da komisyon falan aldıkları yok öyle. Ama ne oldu? Hepsi götürdüler şeylerde bozdurdular. Ama hani hiç olmazsa, ama tabii akıllı futbolcu o neydi bir işte eski Fenerbahçeli Galatasaraylı futbolcu vardı ya, her neyse şimdi adını boş verin, unuttum. O böyle gidip 40 bin dolar birden bozdurmuştu. Hiç olmazsa akıllı çocuk. O gitti şovunu yaptı. Çünkü neden? Burada bozdurdu. Öbür tarafta zaten düşüyor o gün. Bu büfeden bozdurdu. Öbür büfede arkadaş dedi ben 40 bin dolarımı alayım dedi. Aldı. Ama bu iş dünyası denilen aslında varlık sebeplerini Cumhuriyete ve Atatürk'e borçlu olan bu kesimden bir kişi bile bir dolarını bozdurmadı kardeşim. Ve sen bu zavallı insanlara bozdurdun. Şimdi Fransa boykotu. Bak arkadaş, bunu yapamazsınız. Bunlar anayasal suç. Siz bir ülkenin en başındaki kişi olarak çıkıp da bir başka ülkenin mallarına boykot diyorsunuz. Bir, bu akıllıca değil. Ha, şöyle akıllıca olurdu bak. Toplarsın hükümetini. Anlatırsın da önce. De ki, dersin ki bugün Fransa'ya karşı önemli kararlar alacağız. Al, oturursun. Arkadaş yatıralım şu Fransa'nın Türkiye'de ne kadar işi var? Kaç yatırımı var? Bu millet ne kadar Fransız malı kullanıyor? Günlük bunların satışı nedir? Bu bir, torbayı koydum buraya. İki, dosyanı açtım bir torba daha. Oraya da dersin ki Türkiye Fransa'ya ne satıyor? Biz onlara ne veriyoruz? Hangi malları bizden alıyorlar? Hangi malları tercihli alıyorlar? Biz bir eylem yaparsak onlar hangisini almamaya başlar? Zarar, ziyan hesabını yaparsın. Kamuoyunun karşısına çıkarsın, dersin ki arkadaş benim durumum böyle, ben bu Fransız mallarını boykot ediyorum. Ama nedir? O an aklına geliyor. Kürsüdeyken aklına geliyor. Ya şu kahvede kabile mantığı. Şefsin ya. Boykot ettim Fransa. Nerede arkadaş şimdi Fransa? Peki arkasından Almanlar Volkswagen fabrikasını Manisa'da kurmaktan şimdilik gene vazgeçti. Ha ileride tabii Türkiye'nin başına doğru düzgün demokrat, nitelikli, efendim medeni insanlar gelirse Mercedes'i de gelir fabrika kurar, BMW'si de gelir fabrika kurar, Volkswagen'i de gelir kurar, kurar da kurar. Ama şimdi düşünebiliyor musunuz? Almansınız, ülkenin başında kabile şefi gibi yöneten bir adam var. Ve bu adamın kafası bozuluyor mesela Merkel'e. Diyor ki Alman mallarına boykot ediyoruz. Ulan gelir mi? Gelmez. Ama senin tek eksenin var. Amerika. Avrupa'yı falan tamamen bırakmışlar. Şimdi bütün mesele Biden'a abi beni süpürme. Hiç merak etme, ne istiyorsan yapacağız abi. İşte bu nedenle mesela seçime gidebilir artık. Alınan son tedbirlere dikkat edin. Mahkeme şeyi çıkıyor, Adalet Bakanı çıkıyor, yargıdan söz ediyor, anayasaya bağlılık diyor, haksız yere kimse yargılanamaz diyor, falan falan kararlar uygulansın diyor. İşte Ekonomi Bakanı diye getirilen adam hemen getiriyor, piyasalara yok müjde vereceğiz şu bu. İşte Merkez Bankası'na getirilen adam iş adamlarının istediği gibi faiz arttırımına gidecek bilmem ne. Ondan sonra bir bakıyorsunuz meclis toplanıyor. Yok efendim falan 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 cezaların bütün faizleri ve Cezaları iptal, sade ana parayı ödeyin kazanın. İşte mevduatlar, işte bankalardan borçlu olanların şunların bunların ödeme şeyi. Arkasından şimdi geliyor hepsi. SSK borçlarından vergi borçlarına, trafik borçlarına kadar yeniden yapılandırma faizleri silinmesi. Bunların hepsi seçim habercisi bakın. Çünkü sonuçta insanlar bunları bekliyorlar. Bir şey söyleyeyim. Yani sıradan bir insanın normal işini yapan sabahleyin işte o otobüslere, minibüslere, koronaya rağmen tıkış tıkış gitmek zorunda olanların başka bir gailesi yok ki hayatta. Yani bir borcu varsa onun silinmesi, efendim bir alacağı varsa onu çabucak almak, efendim yapacağı bir üzerine yükümlülük varsa bunun azaltılması, bunları zaten kaptığı zaman ondan bir şikayet olmayacak ki. Onun için dediğim gibi iki şık var önümüzde. Yılbaşına kadar seçim kararı alabilir ama daha korkuncu ya ben seçimle falan uğraşamam deyip bir OHAL ilan etmesine gitmiştir. Ama şu anda lehine doğru bir gidiş var. Mesela nereden biliyor musunuz? Bugün şeylerden gördüm, internet sitelerinde son araştırmalarda işte en yüksek sonuca çıktı. Nedir o? Kararsız. Kardeşim kararsızların çoğalması AKP'nin çok da aleyhine değil. Yani kararsızlar AKP'ye oy vermiş ama ulan bunlar galiba bu işi beceremiyor diyenlerin yığıldığı bir yer. Bak görüyor musunuz başka bir partiye, yani AKP'den gidiyor da mesela İyi Parti yükseliyor, Deva yükseliyor, Saadet yükseliyor, böyle bir şey yok. O halde demek ki iki turlu hele bir seçimde, iki turlu bir seçimde birinci turda en yüksek oyu alıp ikinci tura kalmak ve işte o zaman bütün bu sağa sola gitmiş olan efendim işte biz kararsızız diyen olan oyları bak arkadaş gene tek ne yapacaksam bende var ben yaparım diye çekebilmeyi düşünüyor olabilirler. Onun için önümüzdeki günler son derece tehlikelidir. Son derece tehdit edicidir. Hepimizin çok dikkatli olması lazım. Ve son konuşmamda bir boykottan söz etmiştim, medya boykotu. Bir dahaki sohbetimde onu ele almak istiyorum. Çünkü hakikaten o konu bana göre çok önemli. Görüyorsunuz değil mi? Yani yandaş yalaka tetikçi medya artık kendi adamlarıyla başaramadığı için muhalefette olanlardan kendi hareketlerine darbe vurmaya çalışanları devamlı ekrana çıkarmaya çalışıyor. Onlar da buna uyuyorlar. İşte o konudaki sohbetimi de bundan sonraki görüşlerimi de bundan sonraki sohbetimde sizlere aktarmış olacağım. Zannediyorum yarın ya da öbür gün o sohbeti de sizler için hazırlamış olurum. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkürler. Aboneliği ve beğenmeyi ve yaymayı lütfen ihmal etmeyin diyorum. Şu hele şu günlerde ve önümüzdeki bu çizdiğim, beni de üzen ama maalesef çizmek zorunda oldum. Bu karanlık tabloda belki bir süreliğine en önemli güçlerimizden biri buralar olacak. Buraları lütfen koruyun, arkamızda durun diyorum. Hoşça kalın.